Merhaba leziz yemek tarifi izleyenleri. Bugün sizler için profiterol yapacağız. Malzeme listemi sayıyorum. dört yüz gram un, iki buçuk su bardağı su, iki yüz elli gram margarin, bir litre süt, kırk gram kakao, iki yüz gram şeker, on yumurta, profiterollerin içi içinse krema. Şimdi tarifimizin yapımına geçiyorum. Şimdi iki buçuk su bardağı olan suyumuzu tenceremize alıyorum. iki yüz elli gram olan margarinimizi de suyun içine bırakıyorum. Suyumuzu kaynatmak üzere ocağın başına geçiyorum. Margarin ve suyumuzu kaynatmak üzere ocağımıza bırakıyorum. Leziz yemek tarifi izleyenleri, görmüş olduğunuz gibi suyumuz ve yağımız kaynadı. İçine dört yüz gram olan unumuzu koyuyorum ve karıştırmaya başlıyorum. Kaynayan suya eklediğimiz unu hamur haline getirip haşlıyoruz. İçinde topak kalmayana kadar ezerek hamurumuzu haşlamaya devam ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi hamurumuz tamamen haşlandı. Ben ocağımızın altını kapatıyorum. Hamurumuzu yirmi dakika soğumaya bırakıyorum. Soğumaya bıraktığımız profiterol hamurunu kabımıza aldım. on tane on adet yumurtamız olan yumurtamızı yavaş yavaş boşaltıyorum. Azar azar yedirdik sıra hamurumuza yumurtamızı ekleyeceğim.
İşlemimiz tamamlandı. Görmüş olduğunuz üzere pürüzsüz bir kıvam elde ettik hamurumuzda. Yağlı kağıt sermiş olduğumuz tepsimizi hazırlamış bulunmaktayım. Daha sonra hazırlamış olduğumuz profiterol hamurunu torbamıza koyuyorum. Torbamıza doldurduk profiterol hamurumuzu. Yuvarlaklar yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi profiterol hamurlarımızı tepsimize torbamızla döktük. yüz seksen derecede yaklaşık yirmi beş otuz dakika kızarana kadar fırınlayacağız. Profiterollerimiz fırında pişerken biz de profiterolümüzün sosunu yapmaya başlıyoruz. bir litre sütümüzü tenceremize alıyorum. iki yüz gram toz şeker. Sırasıyla kakaomuzu ilave ediyorum sütümüze ve unumuzu.
Görmüş olduğunuz gibi ocağın üzerinde değil. Soğuk sütümüzü ilk önce ocağa almadan önce dışarıda böyle karıştırıyorum. İyice erittikten sonra malzememizi ocağımıza pişirmek üzere alıyorum. Sütümüzü ocağımızın üzerine aldık. Sürekli karıştırmamız gerekiyor. İçinde un, kakao olduğu için çabucak yanacağından dolayı sürekli devamlı olarak karıştıracağız. Sütümüz kaynayana kadar karıştırma işlemine devam edeceğiz hiç bırakmadan. Kaynamaya başladıktan sonra da bir beş dakika daha kaynattıktan sonra ocağımızdan alıp soğumaya bırakacağım. Görmüş olduğunuz üzere profiterolümüzün sosu kaynadı. beş dakika, beş dakika daha kaynattıktan sonra alacağım. Pişirmiş olduğumuz profiterol sosunu soğumaya bırakıyorum. Pişen profiterollerimizi fırından alıyorum. Pişirmiş olduğumuz profiterollerimizi soğumaya bırakmıştık. Şimdi servise hazırlamak için başlıyorum. Profiterollerimizi alttan deliyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde içlerini dolduruyorum.
Profiterollerimi görmüş olduğunuz gibi yerleştirdim kaselerime. Hazırlamış olduğumuz profiterol sosunu doldurmuş olduğumuz diğer profiterollerin üzerine döküyoruz. Bugün sizler için hazırlamış olduğumuz profiterolümüzü tamamlamış bulunmaktayız. Afiyet olsun.